Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu yepyeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Sevgili Bertan Seven'e katkıları için teşekkür ediyoruz. Ve geçtiğimiz haftanın ya da haftaların diyebiliriz çünkü bir önceki haftadan seken haberlerimiz var. Geçen hafta atladığımız hepsini birlikte şöyle bir elden geçireceğiz. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Umarım keyifleriniz yerindedir. Güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Çaylar, kahveler de eminim ki hazırdır. Dilerseniz başlayalım. Paramount, Warner Bros'a talip oluyor diye bir haber vardı. Paramount'un Warner Bros'u satın almak için teklif hazırladığına dair söylentiler var. Olası anlaşma eğlence sektöründeki büyük bir güç dengesi değişimine yol açabilir. Ancak biliyorsunuz o yurt dışındaki, özellikle Amerika'daki satın almalar böyle bizdeki gibi iki günde hallolmuyor. Yıllar sürebiliyor bu tip büyük satın almalar. Tekelleşmeyi önlemek için rekabet kurulları özel olarak inceliyor dosyaları. Ama böyle bir şey olursa gerçekten güç dengeleri oynayacaktır. Foundation sezon finali yaptı Apple TV Plus'ın dizisi. Birçok arkadaş da yorum yapıyor hani izledin mi falan diye. Star Trek Strange New Worlds'un sezonunu tamamladım. Foundation'a da geçeceğim ama Foundation'ı öyle derinlemesine izlemiyorum. Biraz atlaya zıplaya bakıyorum. Yani ona da bakacağım ama ekstra bir sezon yorumu vesaire gelmez. Daha önce de gelmemişti. Apple TV Plus'ın bilim kurgu dizisi Foundation 4. sezon için onay aldı. Isaac Asimov'un eserinden uyarlanan yapım biliyorsunuz. Yeni bölümlerle sürdürecek ama gittikçe de kitaptan kopuyordu. Batman ve Superman çekimleri de 2026'da başlıyor olacak arkadaşlar. The Batman Part 2 ve James Gunn'ın Man of Tomorrow filmleri Nisan 2026'da çekimlere giriyor. Gunn yeni Superman filmini Lex Luthor ve Superman'in ortak tehdit karşısında birlikte hareket ettiği bir hikaye olarak tanımlamış. Göreceğiz bakalım. Jurassic 8 için de çalışmalar başlamış durumda. Universal Pictures Jurassic 8 için aktif geliştirme sürecine geçti. Scarlett Johansson'un başrolde olacağı ve Gareth Edwards'ın yöneteceği filmin vizyon tarihi de belirlenmiş. O da 9 Haziran 2028. Yapım Jurassic World Rebirth filminin de devamı olma niteliğinde tabii ki.
Son zamanlarda sık sık hani kanalda da bol bol konuştuğumuz Alien Earth dizisinden bir haber var. Sigourney Weaver konuşmuş aslında. Alien evreninin ikon isimlerinden biri kendisi. Övgüyle bahsetmiş Alien serisinin efsane oyuncusu Sigourney Weaver. Alien Earth dizisi için Noah Hawley'nin yaptığı işi seviyorum. Çünkü bu yapım yaratığın ötesine geçen çok daha geniş bir hikaye sunuyor izleyicilere demiş. Görece de doğru. Ama diziyle ilgili çok bir ikiye bölüşme de var. Yani seveni olduğu kadar sevmeyeni de olduğunu gözlemliyorum. Alien Romulus, Alien'dan devam edelim. Devam filmine yeni bir yönetmen aranıyor. Alien Romulus'un yönetmeni Fede Alvarez hazırlıkları süren devam filmini kendisinin yönetmeyeceğini açıkladı. Alvarez senaryonun tamamlandığını ancak projeyi başka bir yönetmenin devralacağını belirtmiş. Bu kendisi yapımcı olarak yer alacak. Biraz hani Ridley Scott'ın rolünü mü üstlenecek acaba ilerleyen Alien projelerinde diye düşünmedim değil. Yeni bir yönetmenin de birçok eleştirmen ve otorite seriyi yeni bir yönetmenin yönetmesinin daha iyi olacağı kanısında hep birlikte göreceğiz. Aslında çekimlerin bu önümüzdeki ay falan başlaması bekleniyordu ama onu da takipteyiz. Radyo Televizyon Üst Kurulu ile ilgili bir haber var. Twitter'da da epey bir konusu geçti. Dijital platformlar bu sefer hedefindeydi RTÜK'ün. Netflix, Prime Video, Mubi, Disney ve HBO Max platformlarına en üst sıradan yüksek para cezaları verdi ve 5 ayrı platformda yer alan 5 film hakkında katalogdan çıkarma ve yine idari para cezaları verdi. Ceza verilen içerikler Netflix'te yayınlanan Kobalt Mavisi, Prime Video'daki Those About to Die, Mubi'deki Benedetta ki bu 9 yıllık falan bir film olsa gerek. Yani bunların en yakını 1 yıllık, geri kalanı böyle 4-5 yıllık içerikler ve Disney'de yayınlanan All of Us Strangers, HBO Max'te de Looking the Movie filmleri katalogdan kaldırma cezası aldılar. Cezaların gerekçesi ise yani toplumun milli manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olmaları, işte müstehcenlik falan filan gibi hükümlerin ihlal edilmesi diye geçiyor ama yani LGBT ile ilgili içerik ağırlıklı bu eserlerde İnsanların para verip bu koşulları kabul ederek izlemeyi kabul ettiği içerikleri, hatta kabul etmenin de ötesinde parasını verip bu tip içerikleri izlemeyi tercih ettiği platformlardan katalogdan çıkarma mantığını ben anlamış değilim. Yani çok enteresan. Yani bugün işte iki film o platformdan çıktı, ceza verildi. Bugün dört film bu platformdan çıktı, ceza verildi. Hani Twitter'da da söyledim. Bu çok karanlık bir mağaranın böyle önü yani. O mağaradan doğru içeriye doğru giriyor gibiyiz. Bu bana çok saçma geliyor. Yani Türk aile işte şeyinin, yani toplumun manevi değerleri, genel ahlakı, aile değerleri falan aile tarafından korunan bir şeydir kardeşim yani. Yani LGBT falan, yani benim mesela izlediğim, yani çocukluktan bu yana izlediğim tonla bir şey var. Hiç de bir şey olmadı yani. Yani aileler kendi çocuklarını ya da kendi yapılarını bir film izleyerek bozabiliyorsa, ben bu filmi izleyip sabah işte gay ya da lezbiyen olarak uyanıyorsam zaten asıl sıkıntı orada yani. Hiç yaşama daha iyi yani. Bu bir film, bir şey yani, bir hayatın en nihayetinde de gerçeği. Ha, beğenmezsin, sevmezsin, izlemezsin yani. Sana zorla izleten de yok. Özellikle paralı platformlarda, yani parasını verip izlediğin platformlarda. Çeşit çeşit aile koruma paketleri var. Bunlardan birine basarsın, bu tip içerikler önüne gelmez. Ama kalkıp yani komple katalogdan kaldırdığın zaman o başka bir şey oluyor yani. Bir de nedir abi bu yani? Bir film izleyerek bir dizi, yani ortalıkta dönen diziler, reality show'ların durumu ortada açık televizyon kanallarında. Yani bunları izleyince bir şey olmuyor. Türk ailesinin ahlakı, adam bütün köyde tren yapmış yani. Bir şey olmuyor. Bir tane film izliyorsun Netflix'te, işte içindeki bir sahne ya da filmin konusuyla ilgili bütün manevi değerlerin göçüyor ve aile ahlakını kaybediyorsun. Bu mu yani? Yani bunu mu anlıyoruz? Yani bir tane öğle kuşağında reality show izlesen zaten 5. dakikada kayboluyor o değerler ya. Yani bu çok saçma ve çok kötü bir yere gidiyor. Yani işte bugün konserler yasaklanıyor, Spotify'dan, işte çeşitli müzik platformlarından şarkılar siliniyor, erişim engelleniyor falan. Yani hani nereye gidiyor tartışılır. Bu karar hiç hoşuma gitmedi. Çok saçma buluyorum. Yani Türk aile yapısı ve genel ahlakı böyle korunmaz yani. Dışarıya, sokağa çıktığınızda zaten genel ahlak seviyesini fazlasıyla görüyorsunuz. Neyse, fazla bir şey söylemeyeyim şimdi, pazar pazar içinizde karartmayayım ama yani bu işte bir iki filmle başlayıp ondan sonra platformların tamamının yasaklanmasına kadar gidebilecek bir sürecin kapısının önündeyiz yani. Öyle düşünüyorum ben. Öyle algılıyorum. Umarım öyle olmaz yani.
Saçma sapan işler. Neyse. Tekrar biz yurt dışına açılalım da biraz kendimize gelelim. Wonder Man için olası yayın tarihi güncellenen söylentilere göre 10 Aralık'ta Disney Plus'ta olabilir diyorlar. Çünkü aynı gün yeni bir Wonder Woman ve Wonder Man çizgi romanının da raflarda olması bekleniyormuş. Hani böyle çakıştırabilirler konuyu. Benim gençliğimde, yani küçüklüğümle gençliğim arasında bir yerde Miami Vice diye bir dizi vardı. Daha sonra sinema filmleri falan çekildi ama çok tutmadı. Yeniden çekimi bu sefer Joseph Kosinski tarafından yönetilecek. Ve 6 Ağustos 2027'de de sinemalarda olması bekleniyor. Film 80'lerin bildiğimiz kült dizisini modern bir anlatımla yeniden yorumlayacak denmiş. Merakla bekliyorum ama tabii orijinalinin tadı başkaydı. Game of Thrones severler için de evren 2026'da bayağı bir genişliyor olacak. 2026 yılı Westeros için yoğun geçecek. A Knight of the Seven Kingdoms Ocak ayında yayınlanıyor olacak. House of the Dragon'un da 3. sezonu ise yaz aylarında bekleniyor ki büyük olasılıkla daha önce olduğu gibi yine Haziran'da ekrana dönmesi bekleniyor. Merakla bekliyoruz. Her iki dizinin zaten ötekinin hani 3. sezonu artık çok beğenerek izlemiştik. Diğer dizinin de güzel olacağını bekliyoruz. Star Trek Strange New Worlds'te final yaptı. Keyifli bir sezondu. Ben her zaman söylüyorum, bu 60'lardaki bizim çocukluğumuzdaki Star Trek'e en yakın hissiyatı veren Star Trek eseri olarak. Yani oradaki absürtlükler, saçma sapan size gelen bütün olayların bir benzeri bu seride var. O nedenle de keyifli. Dizinin 5. ve final sezonunda Toronto'da çekimlere başlamış durumda. Bu sefer biraz daha kısa, 6 bölüm olacak son sezon. Aralık ayına kadar da sürecekmiş çekimler. Terminator hayranlarına da bir haberimiz var. Terminator 7'yi yazıyor James Cameron ve o yazarken de oldukça zorlanıyormuş. Şu Avatar'dan biraz uzaklaşıp bu işlere bakması bizim için daha güzel tabii yani. Daha karlı bir iş. Terminator 7 senaryosunu yazarken oldukça zorluk yaşadığını, çok ileri gidemiyorum, hayal gücüm yetmiyor çünkü gerçek dünyadaki gelişmeler, ki bu konuda çok haklı, bilim kurgu çağında yaşadığımızı hissettiriyor. İşte biz o zaman o Terminatörleri bilmem neleri 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda izleyip gelecekte nasıl bir dünya kurulacağına dair hayaller kurarken o filmde gördüğümüz her şey şimdi gerçek dünyada karşımıza çıkıyor. İşte akıllı telefonlar, bilgisayarlar, hologramlar, şunlar bunlar. Dolayısıyla bunun da üzerinde bir hayal kurgulamak gittikçe güçleşiyor ki Cameron da bundan dem vurmuş. Oldukça da haklı. Göreceğiz. Terminator benim sevdiğim bir seri. Çöp de olsa izlediğim bir şey. Az izliyorum, çok izliyorum ama yine de izliyorum.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Geldik Star Wars haberlerimize. Starfighter filminden yeni bir görsel geldi. Shawn Levy bizzat kendi paylaştı görseli. Star Wars filmindeki Ryan Gosling ve Flynn Gray'i Akdeniz'de bir yerlerde notuyla paylaşmış yönetmen. Benim bu filmle ilgili bir beklentim yok. Yani görüntü yönetmeni, yazarı, şusu busu falan filan iyi. Yani bir sürpriz çıkar mı diye bekliyoruz ama yani bilmiyorum yani. Bu arada yani işte görselde gördüğünüz <laughs> gibi hani daha ben ne bileyim havalı bir şey bekliyordum. Daha epik bir şey bekliyordum. Aslında burada anahtar kelime epik. Daha yani Star Wars'la ilgili bu kadar çer çöpün arasında artık daha epik bir Skywalker Saga'dan ayrılmış ve kendi başına epik bir hikaye bekliyorum. Ama yine işte böyle su gezegeni falana gitti iş. Su gezegeni demişken sequel trilojinin olaylarından sonra bir su gezegeninde geçtiğini varsayarsak Starfighter'ın, acaba hayranlar diyor ki bu Resistance animasyonundaki Castilon gezegeni olabilir mi? Çünkü hani orası da böyle bir su gezegeniydi falan diye. Bir teori sadece, göreceğiz. Ahsoka'nın da ikinci sezonu için yeni bir isim kastedilmiş. District 9'dan ve Maleficent'tan tanıdığımız, benim de çok sevdiğim Sharlto Copley'nin Ahsoka dizisinin ikinci sezonunda The Father rolüyle kadroya katılacağına dair söylentiler varmış. Bu söylentilerin biliyorsunuz %70'i falan yalan dolan çıkıyor ama bu söylenti umarım o %30'luk alandadır ve doğru çıkar. Çünkü eğer öyle bir şey olursa kendisinin çok yakışacağını düşünüyorum. O baba rolüne, o güç ailesini biliyorsunuz. Resmi olarak doğrulanmasa da bu söylenti dizinin mitolojik yönüne dair heyecanı arttırıyor diyor haberimiz. Ve bence de çok doğru. Çünkü Ahsoka öyle de bir yerde kaldı ki hani o sulara girebilecek kapılar açık. Eğer girerlerse de ilginç olabilir. Ve oyuncu seçimi olarak da çok doğru bulduğumu söylemek isterim. İlginç bir Ahsoka ikinci sezonu izleyebiliriz birinci sezonun aksine. Yani birinci sezonda çok kötü değildi aslında. Ama yani kör topal yerleri vardı böyle eleştirdiğimiz ama yani çok büyük bir çöp değildi. Yani bir Obi-Wan değildi yani. Bir tık daha iyiydi. O nedenle ikinci sezon daha ilginç olabilir. Oradaki tek problem Ray Stevenson'ı kaybetmiş olmamız. Hani rolü itibariyle.
Onun haricinde ilginç bir sezon bizi bekliyor olabilir. Star Wars'la ilgili haberlerimiz de bu haftalık bu kadar. Zaten çok bir şey dönmüyor evrende. Zar zor ilerliyor. Ben de sizlere değişik içerikler üretmek için birazcık çalışıyorum. Şu Alien Earth dizisi bittikten sonra bunları yavaş yavaş paylaşacağım. Bunlar sinema dünyasına, Star Wars dünyasına, başka bilim kurgu eserlerine dair içerikler gibi düşünebilirsiniz. En azından kanal onlarla da dönsün. Hani Star Wars'la ilgili o kadar çok değişken var ki doğru dürüst içerik yapamıyoruz. Hiç olmazsa başka bilim kurgu içerikleriyle haşır neşir olalım diye düşündüm. Bu haftalık bu kadar. Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinin sonuna geldik. Güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere sevgili arkadaşlar. Canımızı sıkmıyoruz hiçbir şey için. Devam ediyoruz. Kuyruğu kafayı dik tutuyoruz. Enseyi karartmıyoruz. Aynen devam ediyoruz. Hepiniz <laughs> kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.